Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk açıkladı. Emekli promosyonunda taahhüt şartı geçici olarak kaldırıldı.
Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, koronavirüse karşı alınan tedbirlere ilişkin bir açıklamada bulundu. Selçuk, yeni tip koronavirüse karşı aldığımız bu önlem sayesinde risk grubunda olan emeklilerimizin ve hak sahiplerinin promosyon taahhüdü için ayrıca bir işlem yapmasına ya da bankaya gitmesine gerek olmayacak ifadelerini kullandı. Öte yandan Selçuk, iki bin yirmi iki bin yirmi üç dönemi için imzalanan protokol gereği emeklilerimiz ve hak sahiplerinden taahhütname onayı almadan promosyon ödemesi yapılmıyordu. Taahhüt şartını kaldırmaları için tüm bankalara yazı gönderdik ifadelerini kullandı. Aylığını farklı bankaya taşımak isteyenlerin aktarma yapabileceğini de bildiren Selçuk, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yeni koronavirüse karşı açıkladığı tedbir paketi kapsamında da kamu bankalarımız yetmiş altı yaş üzerindeki emeklilerimiz talepte bulunursa aylık ödemelerini evlerinde yapacaklar hatırlatmasını yaptı.